Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete.
Kahkahalar attı.
Vasat ya da olağan şeylerden korkuyorum.
Korkularını itiraf etti.
Aman bu yaza yetişmem lazım, aman bu yaza şöyle bir şarkı yapmam lazım.
Yazlık şarkılar yapmıyorum dedi.
Ben herkesi yakar geçerim <laughs> falan gibi lafları sevmiyorum.
Ve bal gibi Kenan yakar geçerim tarzında lafları neden sevmiyor? KENAN DOĞULU Müzik Magazin ekibine kimi zaman bal gibi, kimi zaman da müzik dünyasında ses getirecek çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Çok damardan gelen bir şarkı. Kıskançlık, kin vesaire gibi duyguları, hırslarım yok. Ben aman bir numarayım. Ben biraz fazlaca pollyannacı bir insanım.
Türk pop müziğinin en önemli isimlerinden KENAN DOĞULU ile birlikteyiz. Yeni duygusal şarkısı Bal gibi kendi rekorlarını alt üst etmiş ünlü popçunun.
Kalbimden gelen bir şarkı. Ben özellikle herkesin böyle kıpır kıpır çok heyecanlı, hızlı bir şarkı beklediği bir dönemde bir anlamda romantiklere hitap etmek istedim diyebilirim. Yazın zaten bir sürü hareketli şarkıyla yeni albüm çıkıyor. Bal gibi böyle çok yürekten, çok damardan gelen bir şarkı. Herkes çok sevdi. Bu acayip bir rekor. Kendi rekorlarımı falan da alt üst ediyor.
Gel de sen savun kolaysa kalbime, bu sebepsiz ayrılık nedendir ki? Kimse sen gibi, kimse ben gibi olamaz, biliyoruz ikimiz de bal gibi.
Bugüne kadar 14 albümle müzikseverlerin karşısına çıkan ve çok sayıda hit şarkıya imza atan KENAN DOĞULU, olay bestelerini nasıl yazdığını bizimle paylaşıyor.
O bir trans anı diyelim. Hani bazen sabah dün gece yaptığım şarkıyı sabah fark ettiğim de oluyor. Yani dün ben böyle bir şarkı mı yazdım diye. Bir meditatif bir an, bilemedim onu şimdi. O bir bağlantı kurma, hani ilham dedikleri şeyle, o her neyse, ne kuvvetiyse, ne güçse o sana yazdırıyor her şeyi yani açıkçası. Ve bazen çoğu zaman nasıl yazdığını anlamıyorsun.
Müzik dünyasında sizi farklı kılan ne diye sorduğumuz KENAN DOĞULU, şarkı sözlerinin belli bir karakteristik özellikleri olduğunu söyleyerek yanıt veriyor.
Sözlerim diye düşünüyorum en başta. Şarkı sözlerinde belli bir karakteristik özellikler olduğunu düşünüyorum. Müzikte de pek alışılagelmiş, hani duyduğumuz bu şimdiki arabesk poplar var ya, hani Arapça müziği gibi olup da üstünde Türkçe sözler olan şarkılar. Onlardan kaçmaya, kopmaya çalışıyorum.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim.
Normalde pek konuşmayı sevmeyen KENAN DOĞULU ile özel röportajımız tüm hızıyla devam ediyor. Ünlü sanatçı vasat şarkılara imza atmamak için çok ama çok titiz çalışıyormuş.
Vasat ya da olağan şeylerden korkuyorum. Yani diğerlerinden olma özelliksizliğinden kaçmaya çalışıyorum. Radyoda şarkım çaldığı zaman insanlar işte diyorum, yani istiyorum ki desinler ki bu hem içimizden hem farklı dışımızdan bir şey, yeni bir şey daha söyledi. Konseptlerde hiç tekrar etmemeye çalışıyorum kendimi. Hem sound olarak hem müzik olarak hem söz olarak. Bu da yıllar içerisinde zor oluyor aslında, zor olan bir şey ama o yüzden acele etmiyorum albümleri çıkartırken.
Müzikteki prensiplerini de bizimle paylaşan Kenan Doğulu, hiçbir zaman yaz şarkıcısı olmadığını açıklıyor.
Aman bu yaza yetişmem lazım, aman bu yaza şöyle bir şarkı yapmam lazım, aman şöyle olsun, aman böyle olsun falan kaygılarından arınmaya gayret ettim yıllar içerisinde. Artık 14. albüm yanılmıyorsam bu kadar şarkının içerisinden yıllar içinde hani bir elekten, süzgeçten geçirdiğimiz zaman çok sayıda hit çıktığını görüyoruz.
Müzikte bir tek kendisiyle yarıştığının üstüne basan Kenan Doğulu, aşırı derecede polyanacı olduğunu düşünüyor.
Kıskançlık, kin vesaire gibi duyguları görmezden geliyorum. Tamamen yok sayıyorum açıkçası. O tip gözler ya da hisler ya da laflar duyduğum zaman yine de vardır bir bildikleri falan diyorum. Yani iyi niyetli, hep ben biraz fazlaca polyannacı bir insanım.
Kafayı çevirip gidiyorsun aslında abi yani.
Gidiyorum, hiç umursamıyorum açıkçası. Kendimle sürekli bir işte gayretim, çabam, yarışım var. Öyle hani o rekabet ortamının getirmiş olduğu çiğlikleri pek yaşamıyorum şahsen. O yüzden kendimi temiz tutabiliyorum.
Kimse sen gibi, kimse ben gibi olamaz, biliyoruz ikimiz de bal gibi.
Dedik ya her şeyini bize anlattı diye. Kenan Doğulu şarkılarının sevilmesinin kendisini şımarttığını da itiraf ediyor.
O tabii çok büyük bir mutluluk yani. Hani bir sürü bir kuru gürültü yapıp da hiçbirisini tutturamamak bambaşka. Hani her yaptığın şarkının sevilmesi o tabii şımartıyor insanı yani. <laughs>
Ve müzik dünyasında gündem yaratacak açıklamasına geliyor sıra. Bilindiği gibi Ajda Pekkan ve Tarkan'ın Yakar Geçerim düeti ortalığı da yakıp geçmişti. Kenan Doğulu'nun Yakar Geçerim gibi lafları sevmediğini söylemesi dikkat çekti.
Yaptığım işi çok seviyorum. Doğal yapmaya çalışıyorum. Onun için o tip korkularım pek yok. İçimdeki doymuşluk ve huzura ermişlik zaten hep bana destek veriyor bu anlamda. Hırslarım yok. Ben aman bir numarayım, ben herkesi yakar geçerim <laughs> falan gibi lafları sevmiyorum. Ben herkesi yakar geçerim falan gibi lafları sevmiyorum.
O tip yaşamıyorum. O yüzden böyle hani oluruna bırakıyorum. Akmaya çalışıyorum. Seven olduğu zaman da çok mutlu oluyorum. Birileriyle bir şey paylaşmak çok güzel.
Eğer bıçak kemiğe dayandıysa niye bu amansız acıya göz yumuyorsun?
Hırslarım yok. Ben aman bir numarayım, ben herkesi yakar geçerim <laughs> falan gibi lafları sevmiyorum.
Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam. Sevene zulmedeni yakar geçerim.
Kenan Doğulu müzik dünyasında üstlendiği büyük sorumluluğunun bilincinde olduğunu söyleyerek Müzik Magazin'e yaptığı olay açıklamaları bitiriyor.
Türkiye'nin en iyilerinden birisi ve en iyi ekiplerle çalışan birisi olmak beraberinde büyük sorumluluk ve yorgunluk da getiriyor. Ve o yüzden böyle sürekli kendine yarış halinde olduğunda da yıllar içerisinde işte bunu yapmıştık, bunu geçmemiz lazım, şunu yapmıştık, bunu yapmayalım, onu yapmıştık, bunu tekrar etmeyelim falan gibi yarışlar içerisine girdiğin zaman önüne çok da eğer yani yaratıcılık bitmezse, ki biteceğini zannetmiyorum. Mazhar abi bir gün demişti, şarkı geldi mi bir kere hep gelir diye. Bitmediği sürece, içimizdeki o kudret azalmadığı sürece de o devam eder diye düşünüyorum.
Gel de sen savun kolaysa kalbime, bu sebepsiz ayrılık nedendir ki? Kimse sen gibi, kimse ben gibi olamaz, biliyoruz ikimiz de bal gibi.